Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Bitci'nin iki tane etkinliği var. Bir tanesinde 100 lira ödül kazan. Bunu işte 13 Nisan'la 15 Mayıs tarihleri arasında kimlik doğrulama yapan kişiler 100 lirada hacim yaptığında 48 saat içerisinde çekilebilir olduğu belirtiliyor. 100 TL kazan diyor. Tabii ki 1 milyon Türk lirası ile sınırlı. Bitci borsasını zaten çoğumuz biliyoruz. Bu etkinliğin dışında bir de ödüllü hafıza testi var. Şimdi oyna kısmına tıkladığınızda burada bir de 50 liralık bir rakam kazanacaksınız. Bu da 21 iş günü sonra hesaplarımıza yansıyacak. Bilginiz olsun. Kimlik doğrulama yapmadan bu işlemleri de yapmayın. Şimdi dilerseniz hafıza oyununa bakalım. Orada da neler yapmamız gerektiğinden bahsedeyim sizlere. Onun da sayfası aşağıda açıklamalar kısmında var. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ekran geliyor. Şimdi oyna kısmına tıklıyorsunuz. Bitci'deki mail adresinizi yazıyorsunuz buraya. Tekrardan söylüyorum, kimlik doğrulama gerekli. Aynı isim soy isminizi yazıyorsunuz. E-postanız zaten duruyor. Kabul ediyorum diyorsunuz. Kayıt kısmına tıklayacaksınız. Burada da görmüş olduğunuz üzere aynı isim soy isim olsun. Ardından oyun sayfası açılıyor. 3 saniye sonra başlıyor. Burada kartları eşleştireceğiz. Aynı logolu kartları görmüş olduğunuz üzere birleştireceğiz. Hızlı hızlı. Bu konuda iyiyimdir. Hızlı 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 hızlı. Evet. Şununla şu. Şu, şu. Bitti. O kadar. Yani yaklaşık 6-10 saniye içerisinde You have won a prize kısmına tıklıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz üzere 50 TL değerinde fan token kazandınız diyor. 21 iş günü içerisinde de hesaplarınıza gönderileceği belirtiliyor. Bunu da Twitter'da paylaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu kadar basit. Hemen katılıp kazanabileceğiniz iki etkinlikten bahsetmeye çalıştım. Türk borsasıdır Bitci. Kimlik doğrulama işlemi yapmadan hacim etkinliğini gerçekleştirmeyin. Kimlik doğrulama işlemini tamamladıktan sonra bunları gerçekleştirmeye çalışın. Diğer oyunu hemen yapabilirsiniz. Sanırım bunda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama dediğim gibi kimlik doğrulama işlemini yapmadan bu işlemleri yapmayın. Ödülünüz yansımaz. Bilginiz olsun. 21 iş günü sonra da 50 lira yansıyacak. 100 lira dışında bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.